Asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat iki bin yirmi üçteki Kahramanmaraş merkezli depremlerde yıkılan Pınar Apartmanı'nda kırk bir kişinin ölümüne ilişkin birisinin tutuklu üç sanığın yargılanmasına devam edildi. Kahramanmaraş ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuklu sanık Tevfik Tepebaşı, başka dosyadan tutuklu sanıklar bulundukları cezaevinden video konferans aracılığıyla katıldı, taraf avukatları duruşma salonunda hazır bulundu.
Çocuğunun yanında işte boğazı.
Tutuklu sanık Tevfik Tepebaşı, kooperatifin yalnızca idari işleriyle ilgilendiğini, inşaat süreçlerine müdahil olmadığını iddia etti. Başka dosyadan tutuklu diğer sanıklar da üzerlerine atılan suçlamaları kabul etmedi. Mahkeme heyeti sanıkların mevcut halinin devamına, eksik hususların giderilmesine karar vererek duruşmayı yirmi altı Şubat iki bin yirmi beşe erteledi. Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede sanıklar hakkında bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan yirmi iki yıl altı aya kadar hapis talep ediliyor.